Bir kimse bana günde yüz defa salatu selam getirirse diyor Peygamber Efendimiz, Allah onun yüz hacetini kaza eder. Hacetini kaza etmek ne demek? Yüz ihtiyaç duyduğu işi yapar, bitirir, ona verir demek. İşini görür, yüz işini görür demek. Seb'ine minha li ahireti. Bu yüz işin yetmiş tanesi ahirete aittir. Ahirette görecek faydasını. Ve selasine minha li dünyahu. Otuz tanesi dünyası içindir. Buradan anlıyoruz ki bir insan Peygamber Efendimiz'e yüz salavat getirirse, onun o gün, günde böyle yüz salavat getirirse, o gün Allah dünyaya ait otuz işini efendim ihsan edecek, bitirecek, görecek, verecek. otuz lütfu ilahiye erecek, yetmiş tanesi de ahirete kalacak. Onun, onun için aziz ve sevgili e, kardeşlerim, bakın bir salatü selam getirince neler kazanıyor insan. Günde bizim tavsiye ettiğimiz, hatırlattığımız, dervişlik vazifesi olarak yapın diye size söylediğimiz aslında Peygamber Efendimiz işaret buyuruyor. Yüz defa salavat getirdiği zaman da ne kadar büyük mazhariyetlere insan nail oluyor. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salatu selamı bu ayda çoğaltın. Allah-u Teala Hazretleri cümlenizi Peygamber Efendimizin sevgisine, iltifatına, teveccühüne, rızasına, şefaatine erdirsin. Gül cemalini rüyalarınızda görmek nasip etsin. Ahirette ona komşu olmak nasip etsin. Sizlere de, bizlere de, sevdiklerimize de.